Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün 3. Zooba videomuza başlıyoruz. Dış sesle beraber ikili maç atacağız. Dış ses benden çok daha iyi. Tam da 9 tane karakteri var. Böyle çok güçlü. Kral YouTube diye bir klan açtık. İkimizin de adı Kral çünkü. Kral YouTube diye. Hazırsanız birinci maçımıza girelim. Hadi bakalım. Umarım bunda birinci oluruz. Ya da en azından ilk ona girelim yani. Birinci olmamıza çok bir gerek yok. Başlıyoruz. Hadi bakalım. Güzel.
Geldi alamıyorum.
Dış ses geldi mi?
Geldi.
Gel o zaman. Seni çok fena darlıyorlar orada. Gel dışarıda silah milah bulup koruma öldürelim. Sana iyi bir sağlık bulsak iyi olur. Canın çok fena düşmüş.
10 dakika yok.
Hadi bakalım. İyi bir şeyler bulalım. <gasps> Geldi mi?
Evet.
Oh tamam hadi sen can.
Aldım onu, aldım onu. <laughs> Kaçalım oradan.
Tamam hadi kaçalım, haklısın. Hadi bakalım. İlerlemeye devam edelim. Diye internet çekse iyi olacak. Sesin interneti mükemmel çekiyor ama onunki bizimkini karartıyor. Şunu kapalım hemen. Gel ses ikluya bakalım. <gasps> Düşman var. Ses kaç, girme. Gel. En iyisi onlarla uğraşmayalım. Çünkü iki tane gizli takım olmuşlar. İçerisi zaten yumurta dolu. O ikluyu ele geçirmişler ama ateş onlara göre geliyor. Hadi bakalım. İnternetimiz bile çekse. Hadi bakalım.
Ateş geliyor.
Geliyor daha buranın hakimiyeti bizde olsun. İklon girişini kolla.
Ateş geliyor.
Çalıdan adam çıkabilir. Dikkatli ol, çalıya çok girme.
Ateş geliyor.
Tamam. İklo'ya girme zaten.
Ben bak. Bak ben geliyorum bak çete.
Biliyorsun İklo'nun durumunu. <gasps> Dış ses yardım et.
Ben geliyorum. Bak ayak.
Of ne be içim kaçtı. Neyse ya, ilk ona girdik. Hedefimiz buydu zaten.
Bak ben geliyorum.
Hadi bakalım. İlk ona girdik yani en azından artı aldık. Bizim amacımız zaten artı almak. Niye girelim? Bakalım. Ama bu zümrüt kasadan karakter çıkar. Dış ses hazır mısın? Biraz daha hızlı hızlı girelim maçlara. Direkt hazır ver. Güzel. Hadi bakalım. Bakalım nerede başlayacağız. Güzel. Müzede başladık ve etrafında çok bir adam yok. Düşmanlarımız zaten Olliye falan filan. Hızlı kolay öldürmelik. Şu bombayı alıyorum. Altın bomba var. Yanıma gel. Sana da gelsin dış ses. Dış ses çabuk şimdi hızlı ol. Şu tüfeği alalım. Güzel. Of vurdu. Gıcık.
Vurdum onu.
Güzel vurdun.
Burada.
Şimdi onu yok edelim.
Hadi.
Hadi şimdi onları yok edelim.
Anne.
Dış ses yanıma gel.
Anne, anne.
Canlar zaten düşük. Hatta şu Olie'nin özellik olarak da.
Anne. Anne.
Hadi bakalım. Canı al. Güzel, şimdi onları darlamaya gidebiliriz. Can olarak çok düşükler. Bir de yayımız olsa iyi olacak ama. Ölmüyorlar abi ya. Güzel. O arkadaşını korumaya çalışır. Zaten mantıken. Siz bence onun da gebertelim yani. Çok çok yaşadığı. Güzel. Dış ses dikkatli ol.
Vur onu, vur onu, vur onu.
Dış ses dikkatli ol. Çok iyi gidiyoruz. Dış ses kaldır lütfen.
Vur onu.
Anne.
Dış ses lütfen.
Vur onu, vur onu.
Dış ses lütfen. Canın var değil mi? Dış ses lütfen hadi. Sana güveniyorum dış ses hadi.
Anne zaten döküyor, zaten ne topluyor.
Hadi dış ses dayan. Dayan.
Yerine koyayım zaten.
Dayan. Dayan dış ses. Sağlık kitini alalım. Hatta benim varmış.
Anne
Gel çabuk. Çabuk. Dış ses. Hayır dış ses.
Anne sen de yani.
Neden?
Sesin.
Hadi dış ses hadi.
Anne gitmiyor.
Dayan hadi. Neden?
<laughs>
Ateşe gittik ya. Of, çok kötü oldu.
Anne bana.
Neyse ama yine de iyiyiz yani.
Anne, anne bir tane geldi.
İdare ederiz. Ne de olsa ilk ona girdik.
Gel bakayım burada.
Önemli olan o.
Ya bir.
Şimdi güzel. İlk ona girdik yani, önemli olan o. Bizim amacımız da o zaten. Hazır mısın dış ses? Hazıra gir. Hadi bakalım. Hadi bir kere birinci olalım bakalım.
Hadi bakalım. Başlıyoruz. Başladık. Dış ses hadi ki hızlı ol, koruma seni darlamaya çalışıyor. Güzel. Bakırdan bir set çektik. Korumayı hemen yok etmeye gidiyoruz.
Vurdum onu, <laughs> vurdum onu.
Tamam hadi bakalım. İkimizin adı da kral olduğu için anlamak zor oluyor ama senin harflerin küçük. Hadi bakalım dış ses. Onu da gebert. İki tane sağlık kitimizle başlayalım oyuna. Mükemmel. Hatta şunu da gebertelim. Senin o canını tazelemek için de bir sağlık kiti kullanırız. Canını tazele, al sağlık kitini. Güzel. Mükemmel bir başlangıç yaptık. Şimdi gel ilk tutalım ilk önce. Gel gel, ilk oda gümüş var. Sen de al ben alınca. Güzel, gel bakalım. Şimdi faciası yaşıyoruz.
Ay bak ben.
Dikkatli ol, onlara çarpma sakın. O yumurtalar çünkü can yakıyor. Ben şuradan alabilirsem güzel. Gel.
Geldi.
Neyse 11'sin, onları darlarsın. Ay ben nasıl sıkıştım oraya. İki tane canımı da harcadım. Şey gibi, deli gibi.
Vurdum ben onları.
Hadi gel gidelim buradan. Çok can yakıyor burası. İki tane sağlık kitimiz var değil mi ikimizin de?
Var.
Güzel, sen önden git, ne de olsa canın çok, seviyen çok. Önden git sen, koru bizi. Hadi bakalım. Güzel gidiyor bu maç. Evet. Etrafı kontrol edelim. Bir anda bir yerden bir filmin çıkmasın da. Korkumuzu. Dış ses orada kim var? Feyif. Dış ses orada bir maç dönüyor. Of, 13 seviye.
Vurdum onu, vur onu, vur onu, vur onu, vur onu.
Kur yeşeli.
Vur onu, vur onu.
Dış ses onu öldürebilir miyiz?
Evet. Vur onu, vur onu.
Dış ses bence sen öldür onu, hadi dış ses hadi. Güveniyorum dış ses yap. Dış ses beni kaldır bari. Dış ses birinci olma ihtimalimiz çok yüksekti ya. Dalmaz olaymışız bangım. Bir dahakine bir...
Yılan şey yap.
Hadi bakalım çık. Bir maç daha girelim, hiç vakit kaybetmeyelim. Olabildiğince fazla maç girip olabildiğince seyircilerimize fazla keyif yapalım. Çıkalım. Ben şuradan ödülümü alayım. Hadi bakalım, bir de Max çıkıyormuş. Oo, bir sürü öğe çıktı. Ganimet koruyalım. Hiç değiştirilecek değil. Hadi dış ses, hazırsan başlayalım. Ellerini ısındı şöyle.
<laughs> Hadi bakalım. Bu maçı iyi yapalım yani. Oo, güzel yerde başladık mı sayılır. Bir de tüfek lazım ama. Dış ses al onu. Vur dış ses, vur, gebert onu. Of, onda da tüfek var herhalde. Ben bombayı aldım, sana da gelmiştir umarım geldi. Vur şuna. Keşke altın mızrağı değil de altın yayı. Of, tüfeği olsaydı.
Tüfeğim yok benim.
Tüfeğim benim de yok. Şimdi al o sağ kitin bana gelsin ama. Geldi. Ah, tamam, sana zaten gelmiştir, sen aldın.
Anne bak. Ay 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 tüve.
Hadi bakalım. Hadi bakalım, devam edelim.
Ay tüve var tüve tüve.
Hadi. Aa, şurada adam var, adam var. İki tane bir takım var orada dış ses.
Ay bu çiyak bak.
Uzaktan girelim, uzak karakteriz biz.
Anne bak. Ben bıçakım bu çiyak.
Orada kim var anlamadım. Temkinli yaklaşalım. Ne var gördün mü sen orada? Ha, gitmişler, tamam. Çok bir şey yapmamıza gerek yok. Bir mağaraya bakalım, belki altın bir şeyler vardır. Ki büyük ihtimal takım da buraya girdi. Aynen, sömürmüşler ve ateş geliyor. <gasps> Evet, takım burada hakikaten. Onlar ateşe kıstırabiliriz belki birazcık deneyim ve çabayla. Mağaranın diğer tarafını tut sen. Ben mağaranın diğer tarafını tutuyorum. Sen o tarafı tut. Oradan mı çıkıyorlar? Aynen, oradan çıkıyorlar.
Ateş geliyor.
O zaman gel, ben burada gördüm. Çalının içindeler. Dikkatler şu taraftalar. Siz iyi misin orada? Seni çok fena bir jade darlaması yapıyor sana.
Canım ölmek üzere. Evet.
Dur ses. Hayır. Ya abi o.
Jade mi bu?
Evet. <sighs> Of. Keşke ben düşük seviyeyim diye düşük seviyeler gelse hepsini paramparça ederdik. Keşke daim neden bulsak. 3000'lik eline almaya gerek yok. Hadi bakalım. Hazır mısın dış ses? Ay, yanlışlıkla girdim, affedersiniz. Hadi bakalım, hazırım. Güzel. Güzel. İyi bir iş yapalım bakalım. Nerede başladık? Hristiyan olduğu yerde başlamayalım. Müze taraflarına yakın başlayalım. Belki oradan eşya ağzı falan filan biliriz. Gel buraya çabuk. Dış ses, dış ses koş. Gümüş yay buldum. Dış ses gel. Sana ne? Tamam. Gümüş bulmuşsun sen de. Gümüş yay buldum ben de, gel. Şurada Max falan filan vardı. Eğer seviyesi düşükse önden sen git. Darlayalım onları. Güzel. Ve geberdi. 8. Aa, Max B 5. seviyeymiş. Tamam, o kadar da kötü değil. İdare edebiliriz Max'i. Uf, hatta Max'i acayip idare ettik. Max bile bu kadar idare olmamıştır ömrü boyunda.
Hayır, kaç dış ses kaç. Sen beni boş ver, kaç dış ses, sen beni boş ver. Neyse. Bu da olmadı. İsterseniz bu son maç olsun. İşte senin şey karakterin var mı? Bruce var mı? Tamam. Sen Bruce'u al, bir de böyle deneyelim.
Hı hı.
Tamam. Nix'i çok mu seviyorsun? Tamam.
Hı hı.
Tamam, Nix'le oyna. Benim de zaten 3 tane karakterim var. Nix de en iyisi. Seviye olarak. Başlayalım. Hazır ver. Hadi bakalım. Umarım sesim iyi geliyordur. Hadi bakalım başlayalım. Neden başlamadık arkadaşlar?
Başladım.
Oyun gene sapıttı. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Kaç oldu? Kaçıncı denememiz video olarak? Sürekli oynatıyor herhalde. Bugünlerde bir güncelleme mi getiriyorlar ya da oyun giriş çıkışlarıyla ilgili bir iş mi yapıyorlar? Bilmiyorum ama 3'tür dış sesle aynı şeye giremiyoruz. Çok sıkıntı oluyor. Ben bir daha girmeye çalışayım. Son maçımız olacaktı ama başlayalım. Hadi bakalım. Bunu girebiliriz inşallah. Çok fazla sıkıntı oldu yani bize ya. Bu kaçıncı denememizdir belki bu iş yüzünden. Ama bu sefer iyi savaştık, o yüzden ben heba etmek istemiyorum. Hadi bakalım. Girebilirsek tabii. Menüde bitirmek isterdim ama herhalde ben giremeyeceğim menüye. Bu kaçıncı denemem oldu. Bir kere daha deniyorum. Eğer menüye girebilirsem menüde bitiririz. Evet arkadaşlar, yoğun uğraşlar sonucunda girmeyi başardım lobiye. Burada bitireceğim videoyu. Yani.